Çocuklar, aa, kız denize geldik Irmak. Ahmet, Ahmet. Oğlum denize geldik, kalksanıza. Aa, Merve, denize geldik, kalkın hadi. Irmak, ben gidiyorum o zaman, tamam mı? Hadi görüşürüz, bay bay. Ben gideyim gireyim denize. Oy ne oldu? Bir anda ne oldu? Hemen uyandınız. Hadi gelin gelin denize gireceğiz.
Kulağıma verdin o yüzden.
Değil mi? Atla bakalım. Hadi gidelim denize girelim. Gel gel gel. Irmak, Ahmet. Ya plajda da mı uyudunuz siz? Girmeyecek misiniz mis gibi denize? Irmak, Irmak. Plajda da mı uyuyakaldınız ya? Ay Merve sen de mi uyudun? Heh, hadi. İyi onlar uyusun, gel biz seninle denize gidelim. Bak ne güzel deniz. Siz uyuyun, biz denize gidiyoruz, tamam mı? Irmak, Ahmet. Ay ne oldu? Bir anda uyandınız. Hadi o zaman denize girmeye koşun bakalım. Evet, en sonunda uyandınız değil mi? Hadi girin bakalım şimdi. Irmak kaç, dalga geliyor. Kaç kız kaç. Irmak. Ay ay ay, dalgalar geliyor. Irmak'ı kaçıracak dalgalar geliyor. Hadi girin artık, korkmayın. Tamam bak dalgalar az geliyor. <laughs> Korkmayın, hadi girin artık ya. Tüh, şimdi de dalgadan korkuyorlar. Hadi hadi. Irmak, Merve hadi anneciğim koş. Irmak kaçtı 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 dalga. Dalgadan korkmanıza gerek yok ki. Küçük dalga onlar. Hadi hadi Irmak hadi. Irmak terliklerini çıkardı. Hadi gir bakalım Irmak. Irmak hadi. Yoksa denize girmeye korktun mu Irmak? Oo! <laughs> Düşeceksiniz yavaş. Tamam. Tamam o zaman o zaman beraber, tamam mı? Beni bekleyin o zaman.